Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in bağından yaptığı en muhteşem kareleri, en özel paylaşımları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yepyeni görüntüleri her zaman ilk olarak sizlerle paylaştığım Hazar çiftinin en muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar. Desteği olmaya devam edin.